Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte küme keseceğiz. Bunu kesmek için önce bir bıçak alıyorsunuz. Sonra elinizi yıkıyorsunuz. Ben bir elimi yıkıp geleceğim.
Başla.
Evet arkadaşlar, elimi yıkadım. Kümeyi aldım. Öncelikle böyle ortasından kesiyoruz. Tabii siz kaça böleceksiniz o kadar kesin. Küme tabii sert bir şey, böyle kolay kesilmez. Kesilmiyorsa zorlayın işte. Evet arkadaşlar, kümeyi kestik. İçinden ipi çıktı. Böyle tabi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.